İstanbul'da 9. İbrahim Keresteci Basın Ödülleri programı düzenlendi. Akit Medya grubu da ödüle layık görüldü. Meclis Başkanı Binali Yıldırım'ın da katıldığı gecede sendika temsilcileri taleplerini iletti. Kreş ve yemek istekleri için konu son derece önemliydi ve Binali Yıldırım'sa pazarlık konusu olamaz dedi o iki konu için.
Hakimiyet sağladığı sanayi devrimi sürecinde
Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası 9. İbrahim Keresteci Ödülleri sahiplerini buldu.
bir sonraki ödülümüz
İstanbul'da bir otelde düzenlenen ve itfaiye, sağlık ve basın camiasının yoğun ilgi gösterdiği program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وقل رب أدخلني مدخل صدق.
Uzun yıllar Memur Sen camiasında bulunan ve sendikal yaşantısında önemli başarılara imza atan merhum Erdal Keresteci için hazırlanan belgesel katılımcılara sunuldu. Törende birçok medya kuruluşuna ödül verildi. Akit Medya Grubu da ödüle layık görüldü. Ödülü Yeni Akit Gazetesi Haber Müdürü Murat Alan aldı.
Öncelikle güzel bir geceydi. Ben bir sene buradan çok teşekkür ediyoruz. Gazetemizin de böyle bir ödüle layık görmesi çok güzel. Özellikle aile politikası, 6284 süresiz nafakaya ilişkin haberlerimiz medyada ne kadar ses getirdiğini, kamuoyunda ne kadar etki uyandırdığını böyle bir ödülle de görüyoruz zaten. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
bu iki konuda hem affı hem de kreşin çözümü noktasında sizlerden yardım bekliyorum.
Yerel yönetim seçiminden sonra Sayın Meclis Başkanımızın riyasetinde, başkanlığında BEM-BİR-SEN Genel Başkanımızın beraberliğinde büyük bir SDS sözleşmesi imzalanacağı günü buradan hayal ettiğimi ifade ediyorum.
Ödül gecesine Meclis Başkanı ve Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım, BEM-BİR-SEN Genel Başkanı Levent Uslu ve Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın da katıldı. Taleplerini Yıldırım'a kürsüden ilettiler.
Efendime söyleyeyim, yemekti, kreş parasıydı gibi meselelerle bir saniye bile vaktini kaybetmez.
Yıldırım, sendikaların taleplerini dinledi, kreş ve yemeğin pazarlık konusu olmadığını ifade etti.
Size söz veriyorum. Bir pazarlık konusu olamaz. Bugün için bu görevi üzerime aldım ve birkaç gün içinde de bunu çözmek benim sözümdür. Size bunun sözünü veriyorum.
Yıldırım zaman zaman esprili diliyle gülümsetti.
Basın deyip geçmeyelim. Basınsız da olmuyor, bazen basınla da olmuyor. Siyasetçi olarak bunu bilen birisiyim.